Van Kuyumculuk Fuarı oldukça yoğun geçiyor. Yoğun standlardan biri de Borsa Gold. Borsa Gold'un katıldığı bütün fuarlarda da kendi standı dolu oluyor ama Van Fuarı için ayrıca söylemek istediğiniz bir e, yorum ya da değerlendirme var mı?
Ha, aynen. Şimdi Van Fuarı neden böyle yoğun oluyor Borsa Gold'da? Çünkü biz kendimiz de doğuluyuz. Hakkari'deniz. E, Hakkari'ler de Van'a taşınmış. Kuyumcularla bir akrabalık bağında bir dostluğumuz var. Müşterilerimiz var. Yıllardır gelip gidiyoruz. Aynı şekilde toptan çantalarımız da geliyor. Müşterilerimizdir. E, çok şükür işlerimiz iyidir. Borsa Gold hemen hemen yirmi iki satılan her yerde var yani. Fiyatlarımız uygun. Ürünlerimiz bu bölgeye hitap ediyor. Onun için e, tam e, düğün mevsimi e, satılıyor. E, müşterilerle ilgili olarak ben e, ilgileniyorum. Satışla fazla ilgilenmesem de müşterilerimle ilgileniyorum. Çünkü onlarla bir dostluk, akrabalık bağında bir dostluk köprüsü kurmuşum. Çok şükür. Bizim insanımız demin sizin söylediğiniz gibi mütevazı. Biz doğalız. Hava yok, force yok. Olduğumuz gibiyiz. Onun için biz Anadolu insanı böyle insanlarla dost olmak isteriz. Onun için dostluklarımız bizi seviyor, biz de onları seviyoruz. Çok mutluyuz. Fuarımız da güzel gidiyor. Buradan bütün dostlarıma selam yolluyorum. Türkiye'deki bizi seyreden bütün Türkiye'deki kuyumcu arkadaşlarıma selamlarımı iletiyorum. Sağ olun.
Van Fuarı'nın e, bu yılki özellikle bu dördüncüsü olan organizasyonuna özel kreasyon ya da e, özel ürün gamıyla ilgili hazırlık yaptınız mı? Yoksa kendi ürün stoğunuzun tamamıyla mı geldiniz buraya? Nasıl geldiniz?
Şimdi Borsa Gold'un ürünleri tabii ki Hint takıları üzerinedir. Türkiye'de belki çok yerde Hint, Hint ürünleri satılıyor olabilir. Bu Hint ürünlerinin Türkiye'deki ilk ithalatçı, dışarıda üreten firmanın firma sahibiyim ben. Türkiye'de ilk bunları resmi dışarıda Türkiye'de Hazine ve Dış Ticaret Bakanlığı'ndan almış olduğum belgeyle orada üreten ilk firma ben Borsa Gold'um. Türkiye'de tabii özenme, kopyacılık gibi yapanlar var. Başka firmalar sektörlerini değiştirip onlar da şimdi benim gibi yapıyorlar. Ama Türkiye'de ilk yapan benim. Kendi ürünlerimi bu fuarda mesela değişik modellerle getiriyorum. Mesela bu fuara hazırlığımızı yaptık. En son gece kargo gelmeden sonraki gelen ürünlerimizi de gümrükten çektik. Tekrardan getirdik. Müşterilerimize sunuyoruz. Her yıl tabii bu modeller farkıyla, desenleriyle, dizaynlarıyla bir değişik veriyoruz. Ama işleme tarzı baktığın zaman tamamen Hint ürünü olduğunu biliyorsun. Ama farklı motifler veriyoruz. Ama ürünlerimiz tamamen yüzde yetmiş Hint ürünüdür. Kemerimiz mesela Beypazarı'dır. Bizim Güneydoğu'daki Kürt kızların hepsi fenomenlerden daha fazla altın takıyor, daha ağır takılar takıyor.
Fuar o zaman sizin e, söylediğinize göre başarılı ve memnuniyetle devam ediyor.
Çok şükür. Biz zaten mesleğimizdir yani. Bizim başka yapacak bir işimiz yok. Şimdi başka işte bir kar da olsa ben girmem. Benim param altındır. Altınım var. Altınımla iş yapıyorum. Dostlarımla her sene altınımızı ona göre artırıyoruz. Allah bela kaza vermesin. Hem kendi yöresellerimizi giydirmişiz mankenimize. Hem kendi takımımızı takıyoruz. Hem dostlarımızı ziyaret ediyoruz. Hem dostlarımıza balımızı, cevizimizi ikram ediyoruz. Çok mutluyuz.
Ailecek çok mutluyuz. Çok teşekkür ederim. Diyor ki illa da kendini tanıt. Ya benim kendimi tanıtmama gerek yok. Dünya alem kuyumcu sektörü beni tanıyor. Ben Sabahattin Baş Borsa Gold Yönetim Kurulu Başkanıyım. Mankenim de Ayşe Arman, Ayşo, Ayşo meşhur marka.